Kanka kanka.
Efendim balım.
Şey ben çok sıkıldım da bir gruba mı girsek?
Benim zaten bir grubum var, istersen seni alayım.
Sağ ol aşkım.
Gruba kankamı alıyorum.
System, Hillale Kisi, Melis Missing Kisi Mi Ekledi.
Hoş geldin.
Hoş buldum da bu yanımdaki konuşmayacak mı?
Sana ne?
Boş ver aşkım, o hep öyledir.
Neyse, face reveal.
Herkes olur der.
Tamam, ben başlıyorum. Ben İlayda, 18 yaşındayım. Bu ben.
Mükemmelsin.
Taş.
İyi.
Sen bir şey demeyecek misin Yağız?
Of, iyisin işte.
Yaz, biraz kibar ol.
Of, tamam.
Neyse, devam edelim.
Tamam, ben Ege, 18 yaşındayım, bu ben.
Oo, aşk koktu buralar.
Yasuz.
Her neyse, ben devam ediyorum. Ben Mert, 19 yaşındayım, bu ben. Broma bak be.
Çok iyisin kral.
İyisin.
Yakışıklısın.
İyi. Tamam, ben de sıra. Ben Hilal, 18 yaşındayım. Bu ben.
Ne dersin? Aşkın gözü kör mü acaba? Uyan artık, bitti bu rüya. Seviyor sevilmiyorsun, boş ver aldırma.
Enişte tam ben konuşacaktım da. Aşkım aşırı güzelsin. He bu arada hayırlı olsun. Neyse sıra bende. Ben Melis, 18 yaşındayım, bu ben.
İçinden. Nasıl bu kadar güzel?
Of, yandı buralar.
Harikasın.
Çok güzelsin.
Güzelsin.
N'oldu, dilin mi tutuldu?
Ne alaka be, çirkinsin işte.
Seni de göreceğiz.
İçinden. Benim bunları ayırmam lazım yoksa Melis Yağız'a aşık olacak.
Benim gitmem lazım.
N'oldu, korktun mu?
Senden mi korkacağım?
Ben Yağız, 19 yaşındayım, bu ben.
Gördün mü?
Evet, ne kadar orangutan olduğunu gördüm.
Sanırsın kendisi dünya güzeli.
Neyse, çok iyisin Brom.
Krala bak be.
Çok yakışıklısın Yağız.
Neyse, hangi üniversiteye gidiyorsunuz?
Herkes üniversitesi der.
Yarın okul var. Annem çağırıyor, gitmem lazım.
Tamam, biz de çıkalım.
Tamam, yarın okulda görüşürüz.
Görüşürüz. Bekle Hilal, bir özele gelir misin?
Tamam. Ne oldu Ege?
Hilal, ben senden çok hoşlanıyorum da. Benimle çıkar mısın?
Ay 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 ay. Tabii ki ben de senden çok hoşlanıyorum.
O zaman sevgili miyiz?
Evet, yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Part 2.